Arkadaşınız geldi, dokunmadık o arkadaşa. Bak bu iki. Ben Fabrikalar Mahallesi'nde taksiciyim. Ben Fabrikalar Mahallesi'nde ekmek geçindiriyorum, ev geçindiriyorum. Senin benim mahallemde bir daha görürsem. Bak bir daha görürsem. Yaş, baş, dayı, dede, amca, baba fark etmez.
Tamam, sen bir daha beni buralardan bir yerde şey...
Seni buralarda
Değil buralarda, plakanı, plakanı. Dinle, plakanı şimdi vereceğiz zaten.
Ben seni Plakanı aldım.
Bir daha al bir yerden.
Cemiyete de göndereceğim ben bunu. Ben senin plakanı kafama yazdım. Seni yolda yolakta görürüm. Denk düşeriz taksiciyle. Ben taksiciyim. Ben değil. Denk düşeriz. O zaman senin arabanda bir tane müşteri görürsem nereden aldığının bir önemi yok. Dayı içeri de girsem paşa bak, bu son uyarım. Benim bölgemde bir daha Fabrikalar Mahallesi'nde neresi olursa olsun önemi yok.
Anlaşıldı.
Ben bundan sonra
Önemi yok.
Ali unutma,
evime gidip yatacağım.
Sen kendine en iyisini yaparsın.
Evet.
Bu iş çok büyüyecek. Benim ekmeğimi kimse alamaz. Benim ekmeğime kimse mani olamaz. Allah'tan başka, yukarıdakinden başka kimse mani olamaz. Senin de mani olmaya çalıştığın zaman seni bu arabanın içine girerim.
Hadi birader. Tamam.
Ben de kapatıyorum.
Tamam.
İstersen yap.
Bir dakika çekildi ama abi.